Arkadaşlar yeni bir vlogla, sürpriz bir vlogla karşınızdayım. Biliyorsunuz bugün günlerden çarşamba, normalde cuma günleri video yayınlıyoruz. Biliyorsunuz geçen haftaki Ankara turunda Anıtkabir'e gidecektik fakat yarım kalmıştı ve bunun için Ankara'ya tekrardan geldim. 10 Kasım'a şu an 3 gün falan var.
Aynen.
Kuzenim Berk'le yine buluştuk. Şehir turundan hatırlıyorsunuz. Kanka ben çok heyecanlıyım. Ben bu arada arkadaşlar ilk defa geldim. Gelip göreceksem size de göstermem biliyorsunuz görev.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada video çekimi serbest ama direkt canlı anlatıma pek müsaade etmedikleri için biz biraz daha uzak takılacağız kameradan. Berk, let's go. Solumuzdaki Hürriyet Kulesi, sağımızdaki ise İstiklal Kulesi olarak geçiyor.
İstiklal Kulesi.
Şöyle bir bakalım.
İçine bakalım.
Wow.
Atatürk'ün Çubuk Baraj Gölü'nde kullandığı gezinti teknesi.
Çubuk Baraj Gölü'nde kullandığı gezinti teknesi.
Çok güzel değil mi ya?
1937 yılında Haliç Tersanesi'nde yaptırılmış.
Salı mı?
İnanılmaz güzel ya. Gıcır gıcır. Şu anki teknelere bin basar ha.
Kaç yılı demiştin? Şu an koysan çok rahat fark edilecek bir tekne.
Burada ne var tarafta?
Herhalde taşları anlatıyorlar projede kullanılan.
Projede kullanılan taşlar.
Aynen.
Beyaz mermer kullanmışlar. Krem rengi mermer, sarı traverten, beyaz traverten, başka bölgelerden gelen travertenler.
Aynen.
Yapımında emeği geçen mimar ve sanatçılar var. Şimdi çıkalım.
Şimdi Hürriyet Kulesi'nden çıktık.
Parkların isimleri yazıyor. Bir maket var. Biz şuradayız. Şunun en başındayız şu anda.
Aynen. 5 numaranın oradayız.
Oradan bu Aslanlı yolu yürüyeceğiz. Oradan da Anıtkabir'e gideceğiz.
Sanırım 262 metreydi orası. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. İstirahatgah diyorlarmış. Atatürk'ün istirahatgahı. Çıkalım bakalım, devam edelim. Anıtkabir'e giriş ücretsiz. Hafta içi ve hafta sonu açık. Anıtkabir'in resmi sitesinden bakabilirsiniz. Anıtkabir Başkomutanlığı olarak geçiyor bu arada burası. Anıtkabir 750 bin metrekare alan üzerine kurulmuş.
Metrekare.
750 bin metrekare ve yaklaşık 120 bin metrekarelik kısmı anıt bloğu, 630 bin metrekarelik kısmı ise Barış Parkı olarak geçmiş.
Ama bu kadar çok seveni varken de normaldir değil mi ya?
Değil mi? Barış Parkı doğu ve batı olarak da ikiye bölünmüş. Bak ben düşüyordum, bakmadığım şey.
Değil mi?
<laughs> Arkadaşlar önünüze bakmanız gerekiyor. Atanın huzuruna çıkarken. İnanılmaz bir duygu, inanılmaz bir duygu şu an. Ürper. Bir gram oynama yok. Çok resmi, çok disiplin, özverili.
Kesinlikle.
Devir teslim yapıldı bence yukarıda. Geri dönüş yapıyorlar.
Buna geçti.
Normal adıma geçtiler.
Bakar mısın?
30 yıldır arkadaşlar, ben tam 30 yaşındayım. 30 yıldır sadece fotoğraflarda ve videolarda gördüğüm şeyi şu an ilk defa kendi gözlerimle görüyorum. Tüylerim ürperdi.
Değil mi?
Tüylerim ürperdi arkadaşlar. Ben daha önce hiç böyle hissetmedim hayatımda. Hiç hissetmedim. Burası arkadaşlar gerçekten çok duygulandım.
Çok başka. Başka ya.
İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey ya. Atanın huzuruna çıkmış gibi hissediyorum biliyor musun? <laughs> Yıllardır onunla büyüdük, kalktık, yaşadık, çalıştık.
İlk defa karşılaşıyorsun gibi şu an.
İlk defa karşılaşıyorum gibi ve belki de hayatımı değiştirecek anlar olur ya böyle. Belki de böyle bir şeydi şu an.
Onlardan biri.
Şimdi böyle geniş bir avluya geldik bu arada. Sağ taraftan başlayalım.
En baştan.
Aralarından geze geze gidelim. Her yerde güvenlik kamerası da var. Sizin için dokunuyorum. Hepsi simetrik. Bak aynı hizada hepsi.
Hepsi.
Abi inanılmaz bir şey. Arkadaşlar mutlaka gelmeyeniniz varsa benim gibi bir salak olmayın ve hakikaten gelin buraya. Şuradan da şöyle bir alana bir bakın. Şimdi ben onun yanında mıyım diye hala ara ara kendime soruyorum ya.
Birazdan göreceğiz orayı mesela.
İçine girecek miyiz?
Tabii ki giriliyor.
Giriliyor mu? Arkadaşlar bu arada içine de gireceğiz.
Şuradan girelim isterseniz.
Yukarıdaki motifler arkadaşlar Türk halı kilim motifleri. Bak Türklüğe de vurgu var. Arkadaşlar Yavuz Zırhlısı'na 1938 yılında, 19 Kasım 1938 yılında Atatürk'ün naaşı bununla beraber hareket etmiş.
Dolmabahçe Sarayı'ndan alınarak donanmaya teslim edilip buraya getirilmiş.
Sarayburnu'na buraya getirilmiş. Eskiden herhalde ordu çalışanları şuraya oturuyordu.
Evet.
Şurada eski bir fotoğraf görebilirsiniz. Şöyle oradan da Zafer Torpidosuna geçmiş. O da şöyle bir gemi. Tabii o şu anda gerçekte yok. Bak Türk halı kilim motifleri burada da devam ediyor. Buranın tepesinde bile var. Abi ne kadar değerli bir şey ya. Arkadaşlar bu arada Atatürk'ün kendi sözlerinde duvara en tepeye işlemişler. Biraz zor görünüyor ama hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır ve onun gibi bir sürü sözlerini dört duvara yazmışlar. Şuraya bak. Bu şey gibi Inception filmi vardı arkadaşlar, hatırlarsınız, orada eğiyordu, büküyordu rüyada. Bu arada arkadaşlar az önce bir fotoğraf çekimden maskeyi çıkarmak zorunda kaldım.
Burayı da al bence.
Full Ankara manzarası buradan görünüyor.
Sisli bir hava yani.
Şu an nereye bakıyoruz Berk? Ankara'nın ne tarafına bakıyor bu bölge?
Şu an orası Bahçeli Evler tarafına bakıyor.
Bahçeli Evler. Çoğu Ankara'yı buradan görebiliyoruz. Öyle bir olay. Bazı yerlerinden görülüyor mu burası?
Tabii. Tabii.
Burada bir şey var. Gelin beraber gidelim. Arkadaşlar bu arada İsmet İnönü'nün mezarı da burası. Onu da buraya koymuşlar. Arkadaşlar İsmet İnönü'nün mezarı da istirahatgahı da burada. 1884'te doğmuş, 1973'te vefat etmiş kendisi. Tam Atatürk'ün istirahatgahıyla karşılıklı. Tam mimari açıdan tam ortada biliyor musun?
Direkt.
Direkt ortada.
Halı motifleri aynı şekilde yerde de devam ediyor.
Bu büyük alanda halı motifleri yine devam ediyor arkadaşlar. Berk'in söylediği gibi. Görüyorsunuz. Bizim kültürümüz de gerçekten çok eskiye dayanan bir kültür. Bu taraftan devam edelim. Yolu komple bitirelim. En son istirahatgaha geçelim hep beraber arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Dün geldik Ankara'ya. Bugün cumartesi günlerden. Daha 10 Kasım'a var ama her gün kalabalık olduğunu söylüyor Berk. Şu anda siz büyük ihtimalle daha önce gelenleriniz olmuştur izleyenler arasından. Tekrar anılarınızı canlandırıyorum arkadaşlar sizin için. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Oha, bu ne? Atatürk'ün 3 tane makam aracından bir tanesi bu şu anda. Arkadaşlar Lincoln markasından 1934 model binek bir üstü açık araba. Yakışır Atatürk'ümüze ya.
Çok çok güzel değil.
Arkadaşlar bu arada hava gerçekten güzel. 22 derece falan şu anda. Şöyle bir mimari var. Biz şu Aslanlı yoldan şuradan geldik. Görüyorsunuz. Tam Aslanlı yoldan karşıya gelince bir Türk bayrağı ve altında da bir güvenlik görevlisi asker bekliyor. Arkadaşlar şimdi gelin şurada bir alan daha var, oraya bakalım. Biliyorsunuz her yeri gezdirmeden olmaz size. Arkadaşlar Atatürk'ün ikinci makam araçlarından bir tanesi. Bu da bir üst modeli.
Az öncekinin üstü açıktı, bu zırhlı direkt.
Bu zırhlı. Ne kadar güzel.
Mükemmel değil mi ya?
Arkadaşlar bu arada 1935 yılındaki detaylara bakın. Şu arkada basamak var. Şimdiki arabalara taş çıkartır. Şurada da arkadaşlar basamaklar var.
İnce detay kadar düşünülmüş.
Abi çok güzel ya. Bu arada kapılar böyle açılıyor bak. Hadi gidelim. Arkadaşlar burası kalabalık oldu. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu müzenin içerisinde Atatürk'ün bütün kıyafetleri varmış, kullandığı kıyafetinden bütün eşyalara kadar burada sergileniyor. Ama gördüğünüz gibi inanılmaz bir sıra var. Yani şu anda gerçekten pek fazla vaktimiz yok. Bu akşam büyük ihtimalle İstanbul'a döneceğiz. İnşallah bir dahaki seferde böyle sabah saatinde falan gelsek boş olur mu? Değil mi?
Boş olur evet.
Daha rahat gezeriz.
Daha rahat gezeriz aynen. Karşı taraf da var.
Orada ne var bro? Hadi oraya da gidelim. Bu arada yine Anıtkabir'in tam ortasında Atatürk'ün bir sözü var. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünü en ortaya koymuşlar. İnce bir düşünce. Arkadaşlar duvarda bu girişte, Anıtkabir'in girişinde yine travertenlerin üzerinde Atatürk'ün yazıları var. Hatta ne mutlu Türk'üm diyen en sonunda onu gördüm.
Sol tarafta gençliğe hitabesi var.
Sol tarafta gençliğe hitabe var. Aziz Türk milletini okuduğu bir herhalde şey var, söz var orada. Sanki tarihe tanıklık ediyoruz. Sanki burada şu an gibi değil mi? Özel günlerde o çanakları yakıyorlar arkadaşlar. Her şey ne kadar güzel, temiz, titiz, bir tane çöp yok. Satış yeri var. Bir bakalım. Burada aynen hatıra olarak satılan eşyalar var arkadaşlar.
Hatıra olarak. Biraz kalabalık sanki.
Hediyelik arkadaşlar. Evet, Berk'in dediği gibi bayağı kalabalık. Fotoğraflar. Masa takvimi. Arkadaşlar burada çiçek böcek, aynen satış yeri burası. Çıkabiliriz buradan.
Duygulu anlar başlıyor. Bu arada biz bulunduğumuz yerden tüm Ankara'yı görebiliyoruz. Şöyle bir genel etrafı da bakın. Burada da başka bir cephe var. Tam Ankara'nın ortasında gibi ya bura galiba.
Evet, yani Ankara'nın en merkez yeri diyebilirim buraya.
Öyle diyebilir miyiz? Ankara'nın göbeğindeyiz. Sevdiğim bölgeler, plazalar gözüküyor buradan. Kapılara bak. Burada Türk halı ve motifleri devam ediyor bu arada. En tepede. Ne kadar yüksek ya. İnanılmaz. İki tane karşılıklı asker var burayı bekleyen. Burada koruma yapıyorlar.
Nöbet değişimi oluyor.
Nöbet değişimi oluyor burada. Bir saatte bir mi oluyor?
Sanırım.
Bir saatte bir nöbet değişimi oluyor. Gerçekten tüylerimiz diken diken oldu. Ben de mi durayım? Kolaymış ya. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Harbi zor değil falan. <laughs> Giriş yaptık. Oha! Evlerde tavan yüksekliği diyorduk ya, alın size tavan <laughs> yüksekliği. Devasa. Evet. Müzeye başladık. Harbi kocaman oğlum. Burası ne böyle?
Şu an kabristanın olduğu yer.
Türk halı ve motifleri buranın tavanında da devam ediyor, görüyorsunuz. Aynı bizim evdeki kilimin köşelerine benziyor ya. Bak ne kadar kendini onunla bir hissettiriyor değil mi? Duygulandım. Şu an ciddi duygulandım. Kardeşim.
Şu anda kabristana geldik.
Kabristan burası. Evet. Devlet törenleri hep burada oluyor. Televizyonda gördüğünüz. Yine tekrarlamak istemiyorum ama tam onun tepesinde de kabristanın üstünde yine bir Türk halısı var. Halı deseni. Çıkalım. Bunları niye böyle sütun sütun yapmışlar acaba ya böyle?
Sanırım şeyden olabilir mi ya? Oradan baktığında da aynı görüntü, oradan baktığında da aynı görüntü olsun diye. Üç boyutlu.
Ha, 3 boyutlu evet. Vay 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 vay. Abiler yapmış ya.
Ya her açıdan aynı görüntüyü yakalıyor. Ya biz müzeye giremedik.
Ben.
Müzede çekim yapılmıyor zaten.
Evet. Gerçekten güzel bir tur oldu. Abi çok garip bir görüntü lan. Ha, videonun dışında hakikaten çok değişik bir duygu ya. Berk sen kaç kere geldin daha önce?
10 defa gelmişimdir.
Berk tabii Ankara'da yaşadığı için.
Gel! Alır! Satış! Mete! Var! Atakan Bulut İstanbul! Nöbetimi vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım.
Muhammed Aydeniz Sakarya! Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım. Muhammed Yıldız Konya! Nöbetimi vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım.
Murat Güral İstanbul! Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım. Tüfek! Orada! Satış! Kontrol! Marş! Tüfek! Orada! İstikamet! Yuva! Uyguladı! Marş! Artık öğrenemedim mi hala CU'yu ya?
Korkuyorum burada.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün günlerden 10 Kasım çarşamba günü olması lazım. Çarşamba gününe denk geliyor. Evet arkadaşlar, her zamanki açılışımı en sonda yapmak istedim. Şimdi bazılarınız linçleyebilir. Bu kutlu yerde, bu kutlu günde böyle sevinç olur mu? Arkadaşlar Atatürk yaşasaydı bizim üzülmemizi, ağlamamızı değil, böyle sevinçli olmamızı, böyle aydınlık olmamızı isterdi. Ben böyle düşünüyorum.
<laughs> Doğrudur, bence de öyle.
Bu arada ben de 30 yıl sonra ilk defa geldim. Gerçekten hayran kaldım. Tüylerim diken diken oldu. Özellikle devir teslim törenlerinde ve istirahatgahta.
Bayrak teslimi.
Bayrak tesliminde. Şimdi Ankara'da biraz takılacağız. Ondan sonra da we can go to Istanbul. Rocan.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel. Senin sayende yine görmüş oldum.
<laughs> 11 mi oldu?
11 oldu.
<laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın, unutmayın. Cumartesi bir sonraki vlogla görüşmek üzere. Arkadaşlar bir sonraki vloga kadar kendinize çok iyi bakın. Orada gerçekten çok güneş vardı, duramadık. Bir de birkaç uyarı geldi. Sizleri seviyorum. Cumartesi görüşürüz.